Onlar diridirler, lakin siz anlamazsınız. İsmail Vehbi Efendi Nakşibendi şeyhlerinden alim bizzat olup Bursalıdır. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin halifelerinden Muhammed Hani'den hilafet aldı. 1292, Miladi 1875'te memleketinde vefat etti. Zeyniler de cami şerif önünde defnolundu. Risalet-ü Süluk isimli eserinde şöyle buyurdu. Örvetül Vüska Muhammed Masum Faruki Hazretleri, Mektubat Kitabı 2. Cilt 36. Mektubunda buyuruyor ki, Peygamberimizden bildirilmiş olan ve onun yaptığı ve ona mahsus olmayan işleri, sevap kazanmak niyetiyle yapmak için, kimseden izin almaya ihtiyaç yoktur. Resulullahın yapması izindir ve caiz olduğuna senettir. Haçetlere kavuşmak ve müşkillerden halaz olmak için bazı işlerin ve duaların ve muskaların tesirleri üstadın izin vermesine bağlıdır. Resulullah'ın vefatından sonra kendisiyle uyanık iken görüşenler, konuşanlar olmuştur. Mübarek bedeni kabrinden ayrılmaz. Mübarek kabri boş kalmaz. Bu ümmetin büyükleri de bir anda muhtelif memleketlerde görünmüşlerdir. Muhammed Bihaüddin'in iftar vaktinde yedi yerde hazır olduğu ve her birinde iftar ettiği haber verilmiştir. Bu görünmeler, ruhaniidir. Ruh, ceset şeklinde görünmektedir. Peygamberler kabirlerinde diridirler. Fakat, hayatları, dünya hayatı değildir. Dünyadan ayrılmışlar, ahirete gitmişlerdir. Kabirlerinde namaz kılarlar. Dünya hayatından ahiret hayatına geçmeye, mevt denilmiştir. Şehitlerin halleri daha ileridir. Ahiret hayatları daha kuvvetlidir. Kur'an-ı Kerim'de, peygamberler için emvaat denildi. Şehitler için Allah yolunda öldürülenlere emvaat demeyiniz. Onlar diridirler. Lakin siz anlamazsınız buyuruldu. Sadaka ve Kur'an-ı Kerim okumanın sevabını evvela peygamberimizin mübarek ruhuna hediye etmeli, sonra meyitlerin ruhlarına göndermelidir. Böylece, kabul ümidi ziyade olur. Fakat böyle yapmak, sadakanın kabul olması için şart değildir. Sevabını bütün müminlerin ruhlarına da hediye etmek iyi olur. Her birine sevabın hepsi vasıl olur. Niyet edilen meyitin sevabı hiç azalmaz. Peygamberimizden başka, hiç kimse uyanık iken mirıca çıkarılmadı. Uyanık ve gözleri açık olarak, yalnız ruhu çıkarılanlar olmuştur. Uykuda olanların kıymeti yoktur. Hatime, son nefes bilinemez. Vefat etmiş olanların hatimesi için tam hüküm verilemez. Din büyükleri için zanlı gali bile hüsnü zannetmek caizdir. İlham ile hüküm olunamaz. 31 Mayıs 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Salim Köklü.